Evet, iyi çalışmalar. Şöyle başlayayım. Çok önemli, çok bir maçtı bizim için. Kazanmak adına maçın başından sonuna kadar çok üstün oynadığımız bir oyundu. Her şeyi yaptık. Dediğim gibi 50 kere ceza sahasına girmişiz. 30 tane şut atmışız ama istatistiklerde de çoğunda üstünüz. Son vuruşlarda biraz bugün problemler yaşadık. Bu tür maçların, stresli bir maçları bu denli iyi oynamak ve bundan puan almamak üzüntü verici. Ama böyle oynadığımız takdirde önümüzde kazanacağımız, böyle devam edersek, yani iyi oyun, bu oyunumuzu skora da yansıtırsak inşallah hedefimize ulaşırız. Dediğim gibi bugün çok üstün oynadığımız bir oyundu. Hep oyun oynamaya çalıştık ama maçın hakemleri hakkında hiç konuşmuyorum. Ama bugün biraz Mete Hoca'nın takdir haklarının çoğunu, hepsini rakipten yana kullandığını ben düşünüyorum. Bugün sadece bugün değil, bundan önceki haftalardır hakemler tarafından biraz maruz kalıyoruz diyebilirim. Çok fazla konuşmak istemiyorum söylediğim gibi. Bir konuşan bir insan değilim ama bu konuda sıkıntılar çekmeye başladık. Bugün de bu gergin maçta Mete Hoca'nın bizi çok gerdiğini düşünüyorum. Daha bir iyi maç yönetebilirdi. Onun için hakeme de bağlamak istemiyorum. Biz de birçok şey yapamadık. Son vuruşları değerlendirseydik buna fırsat vermezdik. Hakeme rağmen buradan galip gelebilirdik. Ama çok üzüntülüyüz. Ama önümüzde kazanabileceğimiz, böyle oynadığımız, üstün oynadığımız şekil, bu oyunumuzu daha iyi oynadığımız, daha iyi oynayabilirsek önümüzdeki haftalarda inşallah hedefimiz ligde kalmak, bunu başarırız diye düşünüyorum. Bugün penaltı da kaçırdık işin şeyi. Çok da pozisyonumuz vardı. Dediğim gibi biraz o bölgedeki son vuruşlardaki yetersizliğimiz bugün bize puan veya puanlar kaybettirdi. Çok çalışıyoruz ama sonuçta bu biraz daha bireysel olarak yetenek ve kalite isteyen bir şey. Burada biraz sorunlar, sıkıntılar çektik. Öteki soruna gelince şöyle diyebilirim. Tabii ki kötü bir periyot geçiriyoruz. Sıkıntılar yaşıyoruz. Her şeye rağmen çok sıkıntılar yaşıyoruz. Burada 3 senede, 3. senem bu senem benim. Geldiğim günden beri Çok az olanaklarla, imkanlarla, sorunlarla uğraşarak kısıtlı kadrolarla iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Fakat belli bir noktaya geldiğimizde hep söyledim, istenmediğimi veya takıma zarar verdiğimi düşündüğüm zaman bırakabilirim. Bunu da seyircimize tepki gösterdi bana. Ben de bırakma kararı almıştım zaten bundan sonra. Fakat başkanımız ve şehrimizin ileri gelenleri devam etmemi gerektiğini, bu şehre çok şey kattığımı ve bu şehrin bana ihtiyacı olduğunu söylediler. Ben de onlara bunca yıldır verdiğimiz emeğin boşa gitmemesini söylediler. Ben de tamam devam etme kararı aldım. Bu maçtan sonra da bilmiyorum, bakacağız. Durum değerlendirmesi yapacağız. Dediğim gibi zarar veriyorsam takımı çünkü bir yerlere getirdik. Buradan düşmesini hiçbir zaman için istemem. Ya bu saatten sonra tabii ki bizim için puana ihtiyacımız için rakipler çok önemli olmayacak. Fenerbahçe var, Trabzon var, Antalya var, Ümraniye var. Biz her maçı kazanmak için yapacağız, mücadele edeceğiz. Ama dediğim gibi içeride seyirci desteğiyle deplasmanda yemiştik Fenerbahçe'yi. Niye yenmeyelim tekrar? Onlar da çok iyi gidiyorlar. Bir lig yarışı var. İnşallah bu oyunumuzu devam ettirirsek zor maç olacak ama kazanmak istiyoruz diyebilirim sadece. Şöyle bugün kazanabilseydik büyük bir avantaj sağlayacaktık bir kere. Çünkü bizim gelebileceğimiz maçlar, bundan sonraki oynayacağımız son haftalardaki maçlar biraz bize avantaj sağlayacaktı. Ama bir barem var. 41 ve 42'nin kurtaracağını düşünüyorum ligde. Rakiplerimizin de birbiriyle oynayacağı maçlar vardı. Biraz bugün bu baremi yakalamak adına biraz sıkıntılar çektik. Ama dediğim gibi önümüzde kazanabileceğimiz 6 maç ve 6 puan, gelecek 6 puan var. Geride kalan 4 maç, oradan da çıkarabilecek gücümüz var ama dediğim gibi her şeye rağmen bunları yapmak zorundayız. İyi çalışmalar.